A location.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de. Daha demin yanlışlıkla kayıt kapattım. Video gitmişti arkadaş. Fişek attık. Çukuldayız. Şöyle 5 kilim vardı, ne güzel ya. Beko bak şu mikrofonunu bas konuş al, bak yankı yapıyor. Hayır, kimsenin açık değil, tek bizim ikimizinki açık. Ne yapıyorsun? Motor mu?
Açık mı?
Neyse kapat şunu. Benim sesim benden bana geri geliyor ya. Osman'la nefsi arkadaşlar gerçek hayatta şu anda yanımdalar. Oğlum nerede bu adamlar ya?
Ben o adam.
Aa oğlum yukarı gidiyor işte. Ben abi kör oldum.
Burada adamlar var.
Ne sandın? Yok abi yok MK. Abi şu 6 gibi saldın Osman. Yok. Hadi 4 var. Osman şu 6'yı versene. Geliyorum ben şu 6'yı sal bana.
Ulan M4 de çıktı.
4 vereceğim abi. Abi şunu bir ver, MK ile bir şey yapamıyorum buradan. Osman sandım. Oğlum ne sandım adama ha. Bir şey söyleyeyim mi? Osman sandım vurmadım. Kayıtta da görürsünüz bu arada. Sen sandım adam önümde senin set vardı, eski set.
Ulan patladı lan.
Loot yapıyor abi. Ha set aferin Nefse. Seni ben diyorum. Osman şu 6x'i getir ver. Nefse sende dürbün var mı?
Adam geliyor.
Ya.
Motor.
Ölürsek ben ölürsek bunu hesabını size soracağım ama şu 6x verme ben.
Baba ben
Osman Bey videodayken her şeyimizi veriyoruz.
Ve vereceğim ülke.
4 vereceğim gerizekalı.
I got supplies.
Var mı Nefse? Nefse!
Gel.
Yok bunda hiçbir şey.
Neredesin?
En üst kattayım.
I got supplies.
Sargı bezi vermem lazım.
Sargı bezi tamam.
Yok ya da iki tane versen.
Aa burada var oğlum işte, gel geri zekalı al buradan.
Watch out.
Ama havada bir uçtu var. Bunu gördün mü?
Oğlum ben sen sandım tamam mı? Kayıtlanır.
Geldim dur.
Headshot attım abi de adama.
4x ver.
Al al salak, yalancı yok senin karşında. Ne bak 4x'ler diyorum ben.
Var mı konu? Acayip var.
Komp şey var.
Ben
Keskin. Abi bu adam nerede ya? Hadi hadi yürüyün yürüyün arabaya arabaya. Lan yok yok. Hiçbir şeyim yok benim adam akıllı. Bir lazer bir 6x'im var. Bana ne?
Benim de olmaz.
Bin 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 bin. Allah'ım hangi gerizekalı motorla geri geri gelmeye çalışan bir tane mal var orada. Kim onun nefsi? Hadi bakalım. Arabayla etrafına dönüyor, spreyleyin adamları. Korkutun bir. Tek tek adam orada götürüyor. Almıyor dostum. Hadi inşallah ölürüz Osman. Tek şimdi tarafını ben MK ile dalıyorum ben. Gel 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 gir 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 binaya gir. Hadi bismillah. Araç geldi. Farklı bir araç geldi. Mal mı lan bu? Ne yapıyor oğlum bunlar? Nerede?
Sola gitti.
Allah belanı. Hayır, hayır. Nerede oğlum bu adam?
Solda.
Oğlum benim...
Hayır. Hayır çıktı.
Lan bir sürü çift var işte. Aha M4. Al al lan ben de. Oğlum buradaki adama ne oldu?
Arkaya yukarıda yukarıda.
Ben en üst kata çıktım çıktım çıktım.
Benim
Gelin benimle, gelin benimle.
geliyorum.
Gel.
Bekle.
Hadi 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 ya. Bayıltıp bitiriyorlar ya. Molotof attı lan bir yere. Gel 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 gel. Şurada şurada.
Şurada.
Marked a location.
Yanlışlıkla yelek değişti. 4x de var. Beko gel 4. Allah için dilenciliği bırak da al şu 4'ü kurtulayım senden.
Watch out!
Al. Al şurada 4 tane. İşaretine bak oğlum. Köpeğe bağlıyor çocuk böyle işlerde.
Bile.
Ha dur adam burada bir yerde. Ha bu.
Bot almıyorum.
Ha, o uzatılmış alsaydım bak. Ne yapıyorum?
İki.
Uzatılmış attım buraya ama
Marked an enemy's death crate. Watch out!
işaretimde şey var. Hadi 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 arabaya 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 seri bir rush atalım, 14 kişi var. Daş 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 gibi daş. Havasına, suyuna, toprağına, taşına, taşına, taşına. Bin bin bin. Hadi hadi gelin ya.
Bin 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 bin. Lan gerizekalı arkada boş boş bekliyor. Bak. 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 Sprey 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 sağ sprey. Sprey oğlum. Lan ben adamı. Koş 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 koş.
Üstüne lazım. Oğlum benim iki tane şöyle.
Bak bile adamın kafasına uçtum ben aşağıdan yukarıya doğru. Boş yapma lan dingil. Adamın kafasına böyle uçuyorum.
Oğlum ben çıkıyorum çıkıyorum böyle
Boş yapma diyor zaten. M4 falan var, gelin. Ben bu adamın kafasına uzaklaştım. Burada iki tane kom.
gidiyorum. Ha, akortçu seti.
Gel burada bir tane. O nasıl bir set lan?
Marked an enemy's death crate.
Ha, bu sezonun yüzü. Bottan falan almış bu da. Aha, aslan kafası alsam mı ki? Alacağım. Yok ya, boşver, çok şey. Ne loot yaptık be.
Ya ben de iki silah döneceğim. Çiftten dört mü yapsam?
Çift M4 yap bence. Diyorum ben 7.62 alacağım.
Ben bıraktım.
7.62 attım mı? Tamam, alırsın ya.
Ben de
Ya yer yok. Oha, 3x 4x. Yok, 4'ü alayım ya. 4 iş görür. 4'ü al. Niye bu kadar az mermi alıyoruz ya? Ya 170 tane yeter.
bir yardım kadar.
Oha oha. Bu 3 tane benzin kimden çıktı? Hadi hadi hadi. Hadi seri gidiyor. Seri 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 rush. Al al. İçi almak istiyorum. Ben süreceğim abi. Şu araba falan güvenmem ben. Hatta ya siz sürün, ben sprey atacağım arabadan. Niye ben sürüyorum? Berkay sür sen. Oğlum Osman, Berkay'ın arada hep internete de gidiyor, sen sür bak. En şey sen var. Nefsiye bırakamayız bu arada. Ön koltuğu sal. Ha.
Arkada
Tamam hadi git Nefse. O adam vuracak. Kaç kilim var Nefse? Bir tane gel. Aldım. Araba gidiyor. Araba gidiyor. Araba gidiyor. Şunu kovala, şunu kovala.
Watch out!
Araba gidiyor deri. Osman sen de uç. Osman uç.
Arkadan gel, arkadan gel. Lan kim bunu?
Ne oldu?
Şu önümüzdeki adam önümüzdeki.
Watch out!
Üstte bomba. Attım lan. Nefse küfür oğlum bak seni. Oğlum. Yok. Adam mı var oğlum daha orada? Oğlum bunun arkadaşları yok mu? Ya burada 5 6. Peki görmeli motor olsa lan. Dur ya, o adamın olsa 7.62 almam lazım. 7.62 fazla yok. Arkadaşlar bir sürü maç bu. Oğlum harbi güzel maç çıkartıyoruz ha.
Neye bak.
7.62 yok.
Evet. Bir sürü kiralar.
Bir dakika, bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar arkamızda. Beyler gelin bir çılgınlık yapalım, rushlayalım. Gel gel gel.
Gel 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 gel.
Bin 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 bin. Sür Beko, sür Beko. Ya boş ver şeyi.
Oo.
Zaman kaybetmeyin.
Geliyorum.
Hadi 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 hadi. Koş koş koş. Sür sür ne koşuyor. Sür oğlum, sür oğlum. Dön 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 dön. Dön. Nere bitti?
Hadi bir adam var.
Bitti.
Değil mi?
Bitti bitti bitti. Oğlum mermi yok. 7.62 almam lazım. Şu adam nerede oğlum? Şunun lootunu almam lazım ya. Hiç yeşil 7.62 almadan nasıl satayım.
Ben de
Lan 7.62 Allah belanı.
Aa.
Bekle bekle bekle, bir can bas. Beyler herkes bir boostunu falan bir fulllesin. Canını bir tutun ya.
Ya bir nasıl servis yaptın abi ya?
Ya sus bir ya. Mermi sanki bize bol anasını satayım. Biz mermi doğurduk burada. Bir sürü mermi var. Buna bak. Bir saat mermi arıyorum MK'ya ben. Ben abi mermi... Bak ne dedim size geçen gün, ben mermiyi çok çarçur ederim dedim. Aha bak çarçur ediyorum. Şuna bir şuna Uaz'a bin, Uaz'a.
Watch out!
Uaz Uaz Uaz.
Watch out!
Ben sürmem abi, ben sprey atacağım.
Ben sür, ben de sür.
Bak hep ben biliyorum.
Beni alakadar etmeyen bir durum. Ben bindim. Ya Nefse'ye bırakma, Nefse'ye bırakma şunu. Ya öldük. Nefse abicim. Adam gördün mü etraflarına dön, tamam mı? Durma. Önlerine duruverme ha. Etraflarına sağ sol dön. Ya Allah için durma. Ya abi şunu alma, ölürüz biz. Şunu al Osman. Allah için öleceğiz bak. Bu kız bizi öldürür. Dengesiz dengesiz gezer o dağlarda. Tut ki oğlum bir tık boş yapma. Osman tamam üstü. Oğlum ya ne uğraşıyorsun? Sabahtan beri seninle uğraşıyorum. Arkadaşlar daha demin bir arkadaşımız arkadaşa araba attım. Şöyle hediyesini.
Marked a location.
<laughs> Ömrüme yapmıştı, beni öldürecek olup bağırı haritası alacaksın diye. Bu arabayı sürelim ben kafasını kullandı. Ah gözüm. Allah Allah. Gez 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 durma gez. Aynen ha, aynı kaos oğlum. Heyecanlandık, heyecanlanıyor insan. Hayır geri zekalı.
Marked a location.
Lan tek adam
Ya düştü. Bekle gel beni al. Gel beni al ön tarafa gel. Şuraya gel şuraya. Geri zekalı.
Marked a location.
Nereye gitti bu geri zekalı? Allah Allah. Nerede? Lan son kili bana salın, 10 kilim olsun ya. Bir şey söyleyeceğim. Beyler bana salın, bana salın, bana salın, 10 kilim olsun. 9 kilim var, 10 kilimde kalayım. Eski benim ilk videom da öyle 10 killeydi. Bunu bana salın. Adamın yerini gösterin, ölmeyecek şekilde salın. Gel lan şu arabayla beni al da gezdir beni. Adam bir de e-sporcu çıkıyormuş anasını satayım. Bekle bekle bekle, vurma vurma vurma. Beko vurma söylüyorum seni. Beni al götür adamın yanına.
adam
Adama götür beni. Tutma Osman. Bak lan.
tutuyorum.
Geri zekalı bizi götürmüyor da. Ya çekil bak. 10 kilim olsun bari ya. Video şey olsun. Bırak abi boşa sıksın o gün. Ben gidiyorum oraya. Bu bana. Tamam tamam bekle bekle ben al öldüreceğim onu. Osman pus pus gitme bak. Adamın önüne gidersen ölürsün. Osman öldürme la. Vallahi aha gördüm.
Ulan tuttu diye bomba atmam zaten ölmesin ya.
Göstermiyor. Bir de öldü şu adam. Oğlum. Nefse öldürme döverim bak ha.
Söylemeyin lan o dingile, o dingile öldürür şimdi o adamı. Osman bak gidip öldüreceksin ya öleceksin o adamı. İkisinden biri olacak.
Ya.
Bakmıyor da hiç. Bombalama gerizekalı. Biz sisleyin, korkutun onu.
Sisleyeceğim, sisleyeceğim. Bomba.
Ben atıyorum. Allah belanı, bomba bitti. Bomba yok oğlum bende. Tamam tamam, gerek yok, rushlıyorum ben ya. Yeter anasını. Öyle kendi öldüm.
Ben de
Abi niye? Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha böylelikle sonuna gelelim. 1266 hasar. Evet arkadaşlar. Son arkadaşlar da kadar kalmıştı. Tam bir kaos gibiydik arkadaşlar işte. Osman, Nefse, Berkay. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha böylelikle sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.